Benim çocukluğumu biliyor olabilirsiniz. Ya da bir yerlerde savaşıyorken görmüş de olabilirsiniz. Ama şimdi Batuhan'ı izleyeceksiniz. Benim savaşımı göreceksiniz. Survivor meşalemin nasıl yandığını buradan herkese göstereceğim inşallah. Mücadelem burada ve sonuna kadar da gideceğim inşallah.
Değişiyor ama Batuhan etrafındaki kişiler değişiyor. Batuhan değişmiyor. Yani bu artık
Çünkü Batuhan'a saldırı var. Çünkü Batuhan'a laf sokuluyor. Üstümüzü çizmiş, kim kimin üstünü çiziyor biz göreceğiz ilerleyen haftalarda.
Batuhan.
Herkes alkışlanıp Batuhan alkışlanmıyorsa o ayıp yani o zaman.
Burası Atlar Ziyagil'in yalısı değil yani, anladın mı?
Ben artık
Batuhan kardeşim.
Senin ustası gerçek değil.
Devam ki.
Samimiyetsizliği Batuhan'dan da hissediyorum şu an.
Sürekli o geçiyor yani.
Ben yoruldum hayat, gelme üstüme, diz çöktüm dünyanın namert yüzü. Anne senin telefonuna bir sesli not bıraktı. Sizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum.
Batuhan! Batuhan! Buradayım dedi.
Survivor 2021. Bekle beni.
Güvendiğim için Batuhan diyorum.
Hafta Batuhan demek istiyorum. Yeni bir
Hafta Batuhan'ın kaptanlık yapmasını istiyorum.
Olan Batuhan.
Ben de düşüncelerini önemsiyorum Batuhan.
Batuhan kardeşimiz kaptanlığın resmen kitabını yazdı. Düşmüş olan bir takımı aldı, yeniden hayata döndürdü ve 6 oyundur Batuhan kaptan olduğundan beri 6 oyundur ünlüler kazanıyor.
İnanılmaz! İnanılmaz bir oyun bu. Gerçekten Survivor'ı iyiliklerimize kadar hissettik. Bir saniyeyle
Kimse üzemez, tamam mı? Ben de dahil. Kimseye izin vermem yani.
Batuhan benim çok sevdiğim bir kardeşim. Batuhan hep bana da destek oldu orada.
Mükemmel bir pas.
Burada kaldığım sürece bu durum beni her zaman daha da güçlendirecek. Birinci olamasam da her zaman güçlü duracağıma söz veriyorum. Ve sizi gururlandıracağımı da söz veriyorum. İnşallah, inşallah çok güzel olacak her şey.
If I look hard enough into the setting sun, my love.